Kıymetli meslektaşlarım merhabalar. Ben Batman Barosu'na kayıtlı avukat Yusuf Serhat Yıldız. Bugün sizlerle birlikte yeni C M K ödeme sistemini çalışacağız. Öncelikle U H A P'tan bilgilerimizi girerek U H A P sistemine giriş yapıyor ve en alt kısımda bulunan U H A P C M K seçeneğine tıklıyoruz. U H A P C M K'ya tıkladıktan sonra önümüze dört kısımlı bir sayfa gelecektir. İlk olarak ödeme dosyası girişi, ikinci öde olarak ödeme talebi listesi, üçüncü olarak görevlerim ve son olarak çalışma durumu kısımları mevcut. Ee, bizim çalışma durumu kısmıyla hiçbir işimiz yok. İlk üç kısımda işimizi halledeceğiz. Ödeme dosyası girişiyle yapmış olduğunuz görevin ilk detaylarını giriyor. Görevlerim kısmında yapmış olduğunuz göreve dair belgenizi yüklüyor. Ödeme talebi listesinde ise makbuzunuzu kesiyor ve belgelerinizi imzalıyorsunuz. Kabaca anlatmak gerekirse. Evet, ödeme dosyası girişiyle başlıyoruz işlemlerimizi yapmaya. Şimdi burada talep kayıt ve talep detay bölümleri var. Bizim talep detay bölümüyle hiçbir işimiz yok. Tüm işlemlerimizi talep kayıt bölümünden ilerleteceğiz. Ee, ilk olarak görev yaptığınız kurumu seçiyorsunuz. Yani bu kurum mahkeme olabilir, savcılık olabilir, sulh ceza olabilir, kolluk olabilir. Kolluk kurumları da yüklenmiş durumda. Eğer bir kollukta görev yaptıysanız, yani polis merkezleri burada mevcut. Kollukta görev yaptıysanız kolluğu eklemeniz gerekiyor. Bazen başsavcılıkta sorguya gidebilirsiniz. Onun başsavcılığı eklersiniz. Zaten mahkeme ise de tüm mahkemeler burada mevcut. Ee, birkaç tane örnek yapalım. Bir ağır ceza mahkemesini seçtim. Bir duruşma görevim varmış gibi. Ee, esas dosyasına girmiş olayım. Dosya numarası farazi olsun. Duruşma saatimiz farazi olsun. Bu bilgileri doldurduktan sonra devam butonuna basıyorum. Alt kısımda kişileri ekle bölümü açılıyor ve bu bölümde görev yaptığınız kişiye dair bilgileri giriyorsunuz. Ee, farazi bir T C girelim. Burada merni sorgusu yapabilirsiniz. Merni sorgusu yapmak istediğinizde kişinin doğum tarihini isteyecektir. Doğum tarihini girip sorguladığınızda birkaç bölümü otomatik olarak dolduruyor. Ee, farazi bir doğum tarihi, isim, soyisim, kişi türü kısmından Görev yaptığınız kişinin sıfatını seçebilirsiniz. Sanığı seçelim. Ee, bazen birden fazla suçtan dolayı yargılama yapılabiliyor. Ancak sistem sizin birden fazla suç eklemenize müsaade etmiyor. Bu yüzden e, görev yaptığınız sanığı, müdafi olduğunuz sanığı, işlediği birden fazla suç varsa içlerinden bir tanesini seçip yazabilirsiniz. Şöyle, yani bayağı bir suçta yüklü sistemde. Cinsiyeti de seçtikten sonra kişiyi ekle butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi bu yan tarafta eklenen kişiler ve avukatları bölümünde kişinin ismi, türü, yaşı ve sizin isminiz yazıyor. Eğer bu bilgileriniz doğruysa talebinizi onaylıyorsunuz. Talebi onayladıktan sonra bu talep e, baro çalışanının onayına gidiyor. Ve bu baro çalışanı onay verdikten sonra da biz ikinci kısım olan görevlerim bölümünden talebimizi detaylandırıyoruz. Evet, ödeme dosyası giriş bölümünü tamamladıktan sonra onayladığımız talebimiz görevlerim kısmına düşüyor. Şimdi bu görevlerim kısmında sizin göreviniz burada görünecek. Ancak barodan onay gelmeyene kadar şu kalem işareti çıkmayacak. Baro onay verdikten sonra kalem işareti aktif olacak ve siz bu kaleme basarak e, dosyanızı detaylandırmaya başlayacaksınız. Basıyoruz. Şimdi böyle bir bölüm açıldı. Bu bölümde bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Alt kısmında, hemen bu bölümün alt kısmında eklenen kişiler ve avukatları bölümünde sizin de görev yaptığınız kişinin bilgileri mevcut. Onun da altında ödemeler kısmı var. Bu ödemeler kısmını biz dolduruyoruz. Ee, soruşturma numarasını, ödenecek tutarı, K D V oranını, varsa giderinizi girdikten sonra soruşturma kurumunu Batman Cumhuriyet Başsavcılığı, Ödeme Savcılık Vergi Dairesi'ni Batman Vergi Dairesi seçtiğinizde e, vergi kimlik numarası zaten otomatik olarak çıkıyor. Ona gerek yok. Bu onay kısımlarını dolduramıyoruz. Zaten dolduramıyoruz. Yani doldurmuyoruz. Zaten dolduramıyoruz. Bu bilgilerimizi de girdikten sonra kaydet seçeneğine tıklıyoruz. Bunu kaydettikten sonra Ödeme belgeleri kısmına geliyoruz. Buradan belge yüklemeniz gerekecek. Yükleyeceğiniz belge görev yaptığınız belge. Sorguya girdiyseniz sorguya dair belge, duruşmaya girdiyseniz duruşma tutanağınız, ifadeye girdiyseniz kollukta ifade tutanağınız. O belgeyi e, P D F ya da JPEG formatında yükleyebilirsiniz. Bazı meslektaşlarımız duruşma tutanaklarını U D F indirip yüklemeye çalışıyorlar ama U D F'yi sistem kabul etmiyor. Bu yüzden zaman kaybına yol açar. E, sadece P D F ve J P G dosyalarını yüklüyor. Ee, burada belgenizi de yükledikten sonra artık son aşama olan onay havuzuna gönder seçeneğine tıklıyoruz. Bu altta sonuç bildirimi bölümü var. Yani bu bölüm bir hak ihlali tespit ettiyseniz evet doldurabilirsiniz ama bir hak ihlali yoksa çok da karışmaya gerek yok. Ee, belgenizi yükledikten sonra bunu onay havuzuna gönderiyorsunuz. Onay havuzuna gönderdikten sonra ödeme talebi listesi kısmını çalışmaya başlayacağız. Evet, e, görevlerimde tamamladığımız talebimiz ödeme talebi listesine düşüyor. Buradan ödeme talebi listesine girdik. Şimdi burada şu an makbuz yükle, makbuz kes ve imzalı butonlarını görüyorsunuz. Ancak bunlardan önce baro onayına gönder butonu aktif olacak ve siz ilk olarak buna tıklayacaksınız. Ee, baro onayına gönderiyorsunuz. Baro çalışanı onay veriyor. Baro çalışanı onayladıktan sonra makbuz yükle, makbuz kes ve imzala butonları aktif oluyor. Şimdi biz bunun makbuzunu yükleyelim. Buradan dosyamı kaydettim. Evet, kayıt işlemi yapıldı. Şimdi imzalama kısmına geçiyorum. Yalnız videonun çekildiği tarihte Adalet Bakanlığı'nın güncellemesi sebebiyle imzalama aşamasında bir problem yaşanabilir. Bunu da belirtelim öncelikle. Evet, Adalet Bakanlığı'nın güncellemesi sebebiyle şu an imzalama işlemini gerçekleştiremiyoruz.
Ancak ben size resimler üzerinden anlatayım bu hususu da. Şimdi imzalama butonuna bastıktan sonra şöyle bir ekran belirecek. Burada bizim yüklediğimiz duruşma tutanağı ve makbuz bulunuyor. Savcılık üst yazı, ödeme listesi ve görevlendirme yazısını biz yüklemiyoruz. Sistem kendisi otomatik olarak çekecektir. Ee, imzalayabilmek için imzalama aracına sahip olmamız gerekiyor. İmzalama aracını indir butonuna basarak indirip kurmanız gerekecektir. Onu da hemen şöyle göstereyim. İmzalayıcı. Keşke bunu da. İmzalama aracını indirip e, kurduktan sonra imzala butonuna tıkladınız. E, bu e, aşamada UYAP akıllı kartınızın bilgisayarınıza takılı olması gerekiyor. E, UYAP şifrenizi giriyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. Ardından imzalama işlemi başlıyor. Yalnız imzalayabilmek için ayrıyeten bilgisayarınızda Palma uygulamasının da mevcut olması gerekiyor. Yani Palma'yı ve C M K imzalama aracını indirirseniz sıkıntısız bir şekilde imzalama sürecini geçirirsiniz. Burada da belge imzalanma süreci şu şekilde ilerleyecektir. Ve son olarak belgelerinizin tamamı imzaladığında, imzalandığında burada ilk olarak hatırlarsanız kırmızıydı. Yeşil renge dönüyor. Bu da imzalama işleminin başarıyla sonuçlandığını gösteriyor. İmzalama işlemi de bittikten sonra şurada bulunan gönder butonuna basmanız yeterli olacaktır. Göndere bastıktan sonra belgeleriniz Adalet Bakanlığı'na gidecek ve artık ödeme sürecine geçilecektir. Sizin yapacaklarınız bu kadar. Sistem çok basit. Ödeme dosyası girişine basarak ilk bilgileri giriyorsunuz. Daha sonra o kaydı tamamlayınca kayıt görevlerim kısmına düşüyor. Görevlerim kısmından birkaç bilgi daha girip duruşma veya ifade belgenizi yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra onay havuzuna gönderiyorsunuz. Ödeme talebi listesine girip onay havuzunuza gönderdiğiniz dosyanızı baro onayına gönderiyor. Baro onayı verdikten sonra makbuzunuzu yüklüyor ve belirttiğimiz imzalama aşamalarını geçti, geçtikten sonra da dosyanızı Adalet Bakanlığı'na gönderiyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.